Merhaba hocam. Ben Ali Şeriati'nin Dine Karşı Din kitabını e, analizini yaptım. Ali Şeriati bu kitabı üç ana bölümden oluşturmakta. Bunlar Dine Karşı Din, Anne Baba Biz Suçluyuz, Evet Öyleydi Kardeşim. İşte bu bölümü özel şeklinde hem anlatacağım hem de yorumlayacağım. Kısa kısa şeklinde. Ve bu bunları bir soru haline çevirdim. Bu soruları halinde anlatacağım ki daha rahat anlaşılabilsin, daha, daha rahat yorumlayabileyim. Şimdi Ali Şeriati Dine Karşı Dini kendi üç ana başlık içerisinde değerlendirerek bunları iki ana başlıkta toplamıştır. Bu üç ana başlık ne? Küfür, şirk ve putperestlik. Küfür ne demek? Küfür örtmek anlamında. Nasıl bir tohum ekersin sonra toprak örtülür. İnsan içinde de bir hakikat vardır. O da cehalet, kin, menfaatçilik ve benzeri şeylerle de insan hakikatin kendisini örter ve perde misali insanı kapkara bir hale dönüştürebilir. Fakat küfür din hakikatin üzerine dinsizlik vasıtasıyla örtmek değil, aksine din gerçeğinin üzerine başka bir dinle örtmek istemektedir. Şirki açıkladığımız zaman şirk Allahsızlık değil, aslında fazla ilaha tapmanın anlamını taşımaktadır. Şirk, dinsizlik aslında dinsizlik de değil, aslında bir dindir. Ali Şeriati'ye göre e, tarihin en eski dinidir. Şimdi şirki açıkladık, putperestliğe gelen. Putperestlik e, kendi, e, bazı yapılara, taşa, toprağa ya da insanın oluşturduğu bir şeye tapmak anlamında da ifade edilebilir. Ali Şeriati putperestliği anlatırken şu ayeti kerimeden yararlanmıştı. Siz kendi yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Şimdi siz kendi yonttuğunuz şeylere tapıyorsunuz ayetinde aklımıza şey geliyor. Biz tarih boyunca sadece kendi yaptığımız, e, kendi yonttuğumuz şeylere mi taptık? Aslında sadece kendi yonttuğumuz şeylere tapmadık ama tarih sürecine ilerlediğimiz zaman biz yonttuklarımızı kırdık elbet ama kendi içerimizde kendi yonttuğumuz şeylere tapmaya başladık. Bazı şeyleri kendi e, kendi içerimizde putlaştırarak onlara inanmaya başladık. Putperestliği de böyle anlatabiliriz. İşte bu üç kavramı anlattım. Bu üç kavramı da Ali Şeriati iki kavram altında değerlendirerek daha iyi bir e, dine karşı dinin ne anlatmak istediğini bu iki ana başlıkta daha çok anlatmıştır. Bu ne? Tevhid dini ve şirk dini. Tevhid dini kısaca tek yaratıcının olduğuna inanmaktır.
Daha açıklamak gerekirse her şeyin, her mekanın, yaratıcının, her nesnenin varlığının tek bir yaratıcı adı olduğuna inanmaktır. Tevhid sadece inanç anlamında değil, tek bir vücut anlamında olduğunu da gösterebilir. Şirk dinine geldiğimizde tevhid dininin kıyasıya düşmanıdır. Ali Şeriati kitapta bu konuyu en saldırgan ve en dirençli güç olduğunu ifadesini kullanmıştır. Şirk dini diyoruz ama bu şirk dini bizim karşımıza nasıl çıktı? Şirk dini Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in müşriklerle olarak, karşısına müşrikler olarak çıktı. Hazreti İsa'nın karşısına Ferisler olarak çıktı. Hazreti Musa aleyhisselamın karşısına Sami, Belama ve Ariyeten e, Karun'la karşıya karşı çıktı. Şimdi bu karşı karşıya çıktı ama bu nasıl karşı karşıya çıktı? Ali Şeriati'ye göre tevhid dini devrimci, hamleci, Allah'a inançlı, kullu olarak ana özellikleri vardır. Peki şirk dininin ise dini saptırmaya ve masum ve meşru göstermek ister. Halka en büyük çatışması kader kavramındaki yanlış algılanmadır. Şimdi bu yanlış anlama, eğer ümmet insanları kadere sadece her zorlukta boyun eğme, baş eğme olarak görürse dini dirençsiz, e, dirençsizleştirir ve korkaklaştırır. Dine karşı olanların dini doğrudan sebepler olarak gösterdiği etkenler aslında şirk dininin sebepleridir. Bunlar bilgisizlik, e, sınıflı toplum, ayrımcılık, cehalet, mülkiyet ilişkileridir. Bunları bir sınıf üstünlüğü olarak belirtir şirk dini. Ali Şeriati, Batı'da aydınların ve özgürlük savaşçının kilise mücadelesini tevhid dini ile şirk dini arasındaki bir çatışma olarak değerlendirir. Aslında şirk dini, dini bir afyonu olarak göstermektedir. Dini bir uyuşuklaştırır, onu yorar ve dirensizleştirir. Ali Şeriati'nin kastettiği şey aslında ne burada? İnsanların kader bilinciyle ya da başka olgularla kendilerini afyonlaştırıp uyuşturması. Biz bazı dini olgularımızı kendimiz için rahatlatacak şekilde yorumlarız. Bizi bunlar uyuşturur. İnsanın bu yaptırımına şirk dini sebebiyet verirdi. Peki bunlar karşısında ne yapmalı insan? Kader örneğinde olduğu gibi her şeyi oluna bırakmama, yerin e, üstüne gitmeye çaba sarf etmesi gerekmektedir. Ali Şeriati'ye göre eğer bir bu yapılmazsa tevhid dini içinde şekillenen şirk dini oluşacaktır. Ve şirk dini her daim kazanma amacı her daim yakın olacaktır.
İkinci sorumuza geldiğimizde anne baba biz suçluyuz derken anlatmak istediği asıl vurgu nedir Ali Şeriati'nin? Ali Şeriati e, anne baba biz suçluyuz bölümünde annesinin ve babasının yaptığı dini vecibeleri, dini ibadetlerini nasıl yanlış yaptıklarını, yanlış yaptıkları derken hareketlerin hepsini doğru yapıyorlar ama bunları anlamlandırmak gerekirken bu anlandırma işini yanlış yaptıklarını söylüyor. Ve onların onların dini ve kendi dini olarak ikiye ayrılıyor bunu, bu işi. Şimdi anne ve babasının yaptığı ibadetler derken bu ibadetler neler? Namaz, oruç, hacca gitmek, kader inancı, bu gibi faaliyetleri değerlendirerek anne baba biz suçluyuz adı altında toplamıştır. Şimdi bunları teker teker anlattığımız daha uzun süreci için asıl Ali Şeriati'nin burada anlatmak istediği vurgu nedir? Ali Şeriati dini vecibelerimizi yerine getirirken bu dini vecibelerimizin mesela namaz kılmak, namaz kılarken ettiğimiz duanın, okuduğumuz ayetlerin ne anlam ifade ettiğini, bu anlam ifade ederken kendi içerisinde ne hissettirdiğinizi eğer anlamazsanız bu dini vecibelerinizde bir anlam ifade etmez. Yani şunu demek istiyoruz. Yaptığınız şeyler sizin ahiretinizi kurtarabilir ama bunlar sizin imanınızı kurtarmaz. İşte biz önemli olan biz mi ahiretimizi mi kurtarmak istiyoruz, imanımızı kurtarmak istiyoruz bakış açısıdır. Ali Şeriati işte bunun üzerinde durmak istemiştir. Bunu nasıl e, bunun üzerinde durmuştur? Haç örneği vermiştir. Haç örneği aslında bunu anlatmak istediği en büyük vurgu burada anlatılmıştır. Ali Şeriati anne babasının hacca gittiği zaman e, tavaf yaparken orada sadece yedi kere dönmek değil bu olay. Bunu e, Şems ve Mevlana'nın gibi sema yaparken bir aşkla dönmek, bunu bir anlam ifade etmesi gerektiğini, yaptığı her şeyin bir anlamı olduğu, bunu anlaması gerektiği ve ona göre yapması gerektiğini savunur. Eğer bu anlamsızlaştırırsak kendi içimizde kendimizi afyonlaştırırız ve dirençsizleştiririz. İşte bu da birinci bölümde olduğu gibi şirk dininin sebebiyet veriyor. Yani yaptığımız ibadetlerde yaptığımız şeylerin anlamını bilmezsek bu yaptığımız şeyler bizim sadece ahiretimizi kurtarır, imanımızı kurtarmaz. E kendi imanımızı kurtaramazsak başkalarının imanını kurtaramayız. İşte başkalarının imanını kurtaramadığımız için Ali Şeriati cihat kavramını işte burada vurgulamıştır. Biz cihat etmekten yoksun kalıyoruz. Ne zaman kılıç kınına girdiği zaman işte biz cihat etmekten yoksun kaldık. Niye yoksun kaldık? Çünkü yaptığımız ibadetleri anlamsızlaştırdık. Ali Şeriati'nin anne baba biz suçluyuz da anlatmak istediği şey dinimizi yaparken, ibadetlerimizi yaparken samimiyetle, anlamlandırarak Allah'a karşı bir kulluk bilinciyle hareket edilmesi gerekmektedir. Ve bunlar sadece e, mezhepsel ayrılıklarda değil, tamamıyla bir birliktelik içerisinde yapılması gerekmektedir. Annesi, annesi ve babasının hacca giderken hacda hep birlikte ezan, ezan okunduktan sonra hep birlikte cemaat kılınması gerekirken anne babasının oradan kaçar adımlarla uzaklaştığını görüyor ve vurguladığı zaman niye kaçar adımlarla gittiğinizde bunlarla namaz kılınmaz ibadesi kullanıyor. İşte asıl sorunumuz bu. Biz dinde birlikteliği yakalayamamışız. Dinde samimiyeti yakalayamamışız. Dinde yaptığımız şeyleri anlamsızlaştırmışız. Ali Şeriati'nin anne baba biz suçluyuz derken anlatmak istediği asıl vurgu budur. Üçüncü sorumuza geldiğimizde okuduğumuz kitaptan çıkardığımız en önemli vurgu sizin için nedir? Okuduğum kitapta benim için e, çıkardığım en önemli vurgu Ali Şeriati'nin bir ve ikide söylediklerini kendim için harmanladığım zaman şu olay ortaya çıkıyor. Bir şirki, küfürü, putperestliği, tevhid dini ve şirk dini adı altında iki ana başlıkta topladığımız zaman kendi için, kendi tevhid dinimizi kendi içimizde şirkleştiriyoruz. Ve bu şirk dini bizi afyonlaştırıyor ve uyutuyor, dirençsizleştiriyor. Ve bu dirençsizleştirme yaptığımız ibadetlerde bir anlamsızlık ifade etmeye başlıyor. Bu anlamsızlık da yaptığımız şeyleri demin söylediğim gibi sadece ahiretimizi kurtarıyor ve imanımızı kurtarmıyor. İmanımızı kurtarmadığı için başkalarının imanlarını kurtaramıyoruz. Ali Şeriati'nin bende vurgulamak istediği en önemli özellik buydu. Eğer biz kendi ibadetlerimizde bir anlam ifade etmezsek, namaz kıldığımızda ayetin, okuduğumuz ayetlerde okuduğumuz şeyi anlam, anlamazsak, anlam, anladığım, anlamadığımız için bir şey anlamlandıramazsak, bizim yaptığımız ibadet sadece bizim ahiretimizi kurtarır. Eğer anlayarak bu ibadeti yaparsak, bu bizi günahın karşısında bir direnç gösterir, bizi zırhlandırır. Asıl önemli sebep bu. Biz günah niye işliyoruz? Günah işlememizdeki sebep bu. Dine karşı din savaşında biz günahın karşısında hep dirençsiz kaldık. Dirençsiz kalmamızın sebepleri de ibadetlerimizi anlamlandırmamamızdan kaynaklanıyor. Samimiyet kavramının oluşmamasından kaynaklanıyor. Bu kavramların oluşmadığından dolayı biz yaptığımız her günahta tekrarlama niteliği taşımakta. Eğer biz günahın bile anlamlandırırsak kendi içerimizde o günaha bulaşmayacağımız kendimiz zaten biliyoruz. Eğer dinde samimiyet olmazsa, bu samimiyet anlamlandırmaya dönüşmezse şirk dini her zaman İslam karşısında galip gelecek ve biz her zaman şirk dini karşısında mağlup olacağız. Bundan dolayı ki yaptığımız ibadetlerde anlamlandırarak samimiyet şekilde yapılmamız gerekmektedir.
Kitap bu kadar. İncelediğim bölümler bu kadar. Yorumlamam bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.